Yaşlı dünyamız sanki ölmekte olduğunun sinyalini vermektedir. Artan hava kirliliği, eriyen buzullar, azalan temiz su kaynakları üzerinde düşününce dünyanın geleceği pek de iyi gözükmüyor. Dünyanın yükselen ortalama sıcaklığı başta tarım ürünlerinin azalmasına ve ekolojik dengenin bozulmasında rol oynamaktadır. Bilim adamları bu yorgun dünyamızın dışında başka yerlerde farklı yaşam formları ararken başta tarım ve madencilik olmak üzere insanlığın dünya dışında yeni bir başlangıç için nereye gidebileceği üzerinde çalışmalar yapmaya devam etmektedirler. Bu yorgun, kirli ve eski dünyamızın kiliseleri ise Pentikost yortusuna hazırlanmak üzere gün sayarken Mesih'in dirilişine odaklanmış okumalar yapmaya devam ediyorlar. Acaba Mesih'in çarmıh ölümü, gömülmesi, dirilmesi gerçeğine baktığımızda ölmekte olan bu dünya için nasıl bir umut görüyoruz? Bugün Vahiy yirmi birinci bölümde birden altı ayetler arasına baktığımızda şöyle diyor. Bundan sonra yeni bir gökle yeni bir yeryüzü gördüm. Kuşkusuz bu ifade bize başlangıçta Tanrı gökleri ve yeri yarattı diyen Yaratılış birinci bölümü hatırlatmaktadır. Yani bu fiziksel yaratılışın ruhsal yaratılış ile tamamlanması gerekiyordu. Bu yüzden Yeşaya peygamber de düşüş ile yorgun, yüklü, kederli olan bu dünya ve içindeki halklara yeni bir yeryüzü, yeni bir gök vaadi verilmişti. Havari Yuhanna çarmıh ve ölümü yenmiş olan Mesih'in mutlak zaferi hakkında vahiy kitabını yazarken, birinci yüzyılın sonuna doğru acı çeken sadık imanlıların Mesih'in gelişine dair beklentileri de yükselmekteydi. Havari sadece dirilmiş Mesih'in insan yaşamına getirdiği yeni, doğru, adil, diri, zaferli, kutsal bir yenilenmeden değil, aynı zamanda Adem'de düşmüş, günah ve lanet ile lekelenmiş dünyanın da Mesih'te yenileneceği haberini vermekteydi. Yani günahın dünyaya girişiyle toprak lanetli oldu diyen Tanrı'nın Mesih'in dirilişiyle bu eski, yani bir anlamda ölü dünyanın bir gün diriliş ile yenileneceği müjdesi oldukça da tutarlıdır. Çünkü Tanrı'nın kendi ev halkına her zaman iyi armağanlar vermeyi seven bir baba olduğunu biliyoruz. Bu eski dünya halklarına Havari şimdi yeni bir dünya müjdesi vermektedir. Atamız Adem'in günah ve düşüşünden hemen sonra onlara bir kurtarıcı ile günahın kederinden teselli veren Tanrımızın kutsal yazılar boyunca her şeyi yenilemek istediğini görüyoruz.
Daha iyi bir yaşam, daha mutlu bir yaşam, daha bereketli bir yaşam için Kutsal Antlaşma Tanrısı, kutsal yazılar boyunca sözüyle ve ruhuyla halkına yol göstermektedir. Kutsal yazıların Tanrısı kendi işi olan bu yaratılışı günahta mahvolmaya bırakmak istemedi. Rab Tanrı bu yaratılışı günahın kirliliğinden ve lanetin gücünden arındırıp kurtarmak istedi. Böylece günahın getirdiği insanın Tanrı'yla, insanın insanla bozulmuş olan ilişkisini de yenilemek istedi. Günahın, ölümün, sonsuz yargının insan ve dünya üzerindeki gücünü Mesih'in dirilişinin kırmış olduğunu görüyoruz. Romalılar sekizinci bölümde şöyle diyor: bütün yaratılışın şu ana dek inleyip doğum ağrısı çektiğini biliyoruz. Yalnız yaratılış değil, ruhun turfandasına sahip olan bizler de evlatlığa alınmayı, yani bedenlerimizin kurtulmasını özlemle bekleyerek içimizden inliyoruz. Böylece Mesih'in dirilişini bir ön ödeme gibi düşünürsek, Tanrı bu ayetlerde bu eski dünyanın sonsuza dek devam etmeyeceğini söylemektedir. Böylece üçüncü ayette işte Tanrı'nın konutu insanların arasındadır. Tanrı onların arasında yaşayacak diyor. Mesih'in göklerden aramıza gelmesi, aramızda dolaşması, her kesimden insanlarla sofraya oturması, şifa, öğretiş ve merhamet hizmeti ile dünyaya müj- müjdeyi duyurması, öğrenci yetiştirmesi, bu eski dünyada Mesih'in dirilişinden sonra hiçbir şeyin artık aynı olamayacağını göstermektedir. Tanrı sonsuz yaşam için her şeyi başlangıçta sağlamasına rağmen günah yüzünden insanın ve dünyanın bozulmasını göz önüne alırsak, Mesih'in dirilişi sonsuz yaşama dair olacak şeylerin bu dünyada şimdiden başlamış olduğunu göstermektedir. Nasıl ki Mesih'in vaftizi bu dünyanın yenilenmesinin bir ön görüntüsü ise, Mesih'in dünyadaki zamanı Tanrı'nın bu eski dünyayı halen sevdiğini ve Tanrı'nın bu dünyayı kurtarmak istediğini göstermektedir. Böylece bugün Vahiy yirmi birinci bölümde birden altıncı ayetlere kadar bakarken müjdenin ve dirilişin dünyayı yenilediğini görüyoruz ve Mesih'in ikinci gelişinde bunun tam bir dolulukla ortaya çıkacağını görüyoruz. Üçüncü ayette her şeyin yenilendiğini yazarken dördüncü ayette bunun ne anlama geldiğini görmeye başlıyoruz. Diyor ki artık gözlerinden yaşlar silinecek çünkü ölüm olmayacak, yas, ağlayış, ıstırap olmayacak. Çünkü önceki düzen, yani eski düzen ortadan kalktı. Eski düzen ortadan kalktığında, yani Adem'den kalan dünya yenilendiğinde, Mesih'in dirilişi bu yaratılışı tam dolulukla kurtardığında şunu görüyoruz. Adem bedeninden kalan şeyler de ortadan kalkmış oluyor.
Burada Tanrı'nın ölümlü ve günahlı dünyayı nasıl sevdiğini görebilmemiz önemlidir. Mesih sıradan günahlı insanları alıp birer öğrenci ve tanık yapması, onları Tanrı'nın ev halkı içine getirmesi gibi gerçeklere baktığımızda burada olan şey de aynıdır. Tanrı bu ölümlü dünyayı iyileştiriyor, yeniliyor ve cennete dönüştürüyor. Ağlayışın, kederin, kıtlığın, savaşın, açlığın, lanetin, ölümün olmadığı yeni bir düzen sunulmaktadır. Tanrı'nın mutlak hükmedişinin tam dolulukla sergilendiği bu yaşamı bizlerin düşmüş bir bedendeyken tam olarak hayal bile edebilmesi zordur. Ancak şunu kesinlikle biliyoruz: Göksel Babamız kendi merhametini ölümlü günahlı insanların yaşadığı lanetli dünyaya indiriyor ve her şeyi yeniliyor. Tanrı'nın kendi halkı arasında olmak isteğini eski ahitten beri biliyoruz. Halkının ortasında yaşamak isteyen bu Tanrı, kutsal Tanrı gerekenleri sağlayıp aramıza geldiğini şimdi bu ayetlerde daha iyi gö- görüyoruz. İbraniler mektubunun da yazdığı üzere onun evi biziz diyor Tanrı. Yani Tanrı'nın evi bizim bu dünyamız olmuştur Vahiy kitabında ve Tanrı bizim aramızdadır. Biz Mesih'teyiz ve Tanrı da bizimledir. Böylece Aden bahçesinde günahın dünyaya girişiyle mahvolan şeyler Mesih'in dirilişi ile yenileniyor. Tanrı'nın en başından beri yaratılış için olan planına uygun hale gelmiş oluyor. Tıpkı çürüyen bedenlerimizin Mesih'in dirilişi sayesinde çürümezliği alması gibidir bu. Yani her şey vahiy sözünde yazıldığı gibi Mesih'in dirilişinin gerçeğinde olacaktır. Buradaki iyi haberi, harika haberi görmeye çalışın. Bizler öfkeliyken ya da üzgünken ya da bunları hayal edemeyecek kadar zayıfken ya da günahın yükü altında ezilirken kendi yaşamlarınıza dair istediğiniz halde değiştiremediğiniz gerçekler karşısında güçsüzken Mesih'in dirilişi sizi yeniliyor ve bereketliyor. Ve Mesih'in dirilişi size yenilenmiş bir dünya sunuyor. Mesih'in çarmıhına bakın. Ölümlü beden bu şekilde acıyı ve te- çürümeyi tecrübe ediyor. Ancak Mesih'in dirilişi bu lanetli, kederli yargının insandan kaldırılabileceği gerçeğini gözlerimize sergiliyor. Böylece Mesih yeni yaratılış yaşamını bizlerle paylaşmak için yüceliğinden soyundu, aramıza geldi. Lütuf ve gerçekle dolu olarak bizlerle yaşadı. Müjdeyi vaaz etti, hastalara ve muhtaçlara yardım etti. Körlerin gözlerini açtı. Öğretişleriyle, mucizeleriyle, öğrenci yetiştirmesiyle peygamberlerden, kahinlerden, krallardan üstün olduğunu açıkladı. Aramızda ekmek böldü ve dünyanın sonuna kadar bizimle birlikte olacağını söylerken müjdenin gerçek ve geçerli olduğunu onaylamak için Çarmıhta bizlerin yerine öldü ve gömüldü. Görkemli dirilişiyle Adem'den beri Tanrı halkına verilmiş olan vaat ve bereketleri bizlerle paylaşmak istediğini belli etmiştir. Tanrı'nın ölümlü insanlara bu denli yakın bir ilişki isteğini şöyle gösterdiğini görüyoruz. Tanrı bizlere Mesih aracılığıyla sevgisini sunuyor. Tanrı günahlı ve ölümlü insanları iyileştiriyor. Onları kendi ev halkına katıyor ve Tanrı bunu yaparken de bütün dünyayı aynı zamanda yenilemeyi sürdürüyor. Yani Tanrı yarattığı dünyayı, yarattığı insanı seviyor ve kurtarmak istiyor. Mesih'in ikinci gelişinde tam mükemmel bir dolulukla açığa çıkacak olan bu gerçekler şimdiki zamanda kilise aracılığıyla gösterilmektedir. Rabbin sofrasına her katıldığımızda gözlerimiz Mesih'in dirilişi ve tekrar gelişi üzerine odaklanıyor ve müjdeye bu şekilde yenilenmiş bir bakış açısıyla bakmamızı Tanrı lütfediyor. Vaftizi hatırlayın. Vaftiz aracılığıyla eski dünyanın kayıp insanın Mesih'le birleşmek suretiyle nasıl bir yeni yaratılışta yenilenmiş olduğunun tanıklığını dünyaya sunmaktadır. Kutsal sakramentler, sözün vaaz edilmesi, dua ve tapınma, Mesih'in öğrencisi olmak, imanlıların paydaşlıkla yürümeye devam etmesiyle yeni yaratılış dünyaya açıkça sergilenmektedir. Bütün bunlar bu ayetlerde açıklanan özel zamana bizlere hazırlamaktadır. Bu şekilde ölümlü ve günahlı bir dünyada Adem bedeninde yaşayan bizlere müjde diri bir umut olmaktadır. Yüce görev hizmetimiz de bu gerçek yaşam yolunu dünyaya açıklamaya devam etmektedir. Mesih'teki diriliş kurtuluşumuz olmuştur. Bugünün ayetleri yas, ıstırap, ağlayış ve günahtan doğan başka ne varsa bunların üzerimizde hüküm süremediği bir yaşam için bereketlendiğimizi göstermektedir. Eğer kutsal ruhla yürürsek yeni yaşamın sadece tanıkları değil, bir parçası olduğumuzu görerek devam edebiliriz. Çünkü yeni bir gökle yeni bir yeryüzü, Tanrı'nın insanla bir arada yaşaması için Tanrı'nın babalık sevgisinden bizlere karşılıksız olarak verilmektedir. Bu da bizi asla bırakmayan, asla terk etmeyen bir Rabbin öğrencileri olduğumuz bilincinde yaşamayı teşvik etmektedir. Evet, Mesih Rabbimiz gerçekten dirildi. O sonsuza dek hükmeden kralımızdır.